Şuraya baksana değerli dostlar. Şunları görüyorsunuz, şu balıkları. Burası neresi?
Atlantis.
Atlantis. Vay anasını. Atlantis. Ha bak şu balık yanından geçiyor, görüyor musunuz? Şunlara baksana ne acayip balıklar ya. Şuraya bak. Oo. Şuraya baksana ya. Şu balığa baksana. Gel, gel yavrum, gel. Ella, ella, ella. Şu ırgada baksana ya, şu karşıdaki ırgada bak ya. Şu balıkları görüyor musunuz değerli dostlar? Görüyor musunuz? Bu otelin komple duvarları böyle akvaryumdur. Şurayı görüyor musunuz? Şu balığı görüyor musunuz? Bak, akvaryum komple her tarafı. Burası bir otel. Bak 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 bak, balıkları görüyor musunuz? Bak balıkları, balıkları. Bak bak bak, şu balıkları görüyor musunuz? Burası, oh, maşallah maşallah. Şunlara hele bir bakın. Şunlara, şu ırgat geldi, ırgat geldi, ırgat. Oy maşallah maşallah. Atlantis. Oo, Allah. Ha bunlara bakın, ha bunlara bakın dostlar. Oo, anam duyan duymayan geldi ya. Allah Allah. Ey maşallah maşallah. Şuraya baksana ya.
Such a small shark, it can't
Burası bir otel. Otelin komple odaları akvaryum odası gibi. Bu camlar otelin otel odasının duvarı. Ha şu balığa bak, şu balığa bak. Bak geliyor buradan bak, maşallah maşallah. Ha burada tırgana. Bak kaç çeşit balık var burada, görüyor musunuz değerli dostlar? Şunu görüyor musunuz değerli dostlar? Bakın bakın, hele bir bakın. Çok büyük bir yer burası. Çok Atlantic Otel. Otelin camları komple şey, akvaryum.
Görüyor musunuz? Şurada tırgana var bak, kocaman tırgana var bak bak bak. Bakın geliyor şuraya bak bak bak. Şu görüyor musun balık? Atlantik. Ha, bir saniye resim çekileceğiz öyle.